Hububat üretim merkezlerinden Acıpayam'da ilk arpa hasadı Denizli Valisi Ömer Faruk Coşkun'un katıldığı etkinlikle yapıldı. Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün düzenlediği hasat etkinliğinde biçerdöver kullanarak hasadı başlatan Vali Coşkun, üreticilere bereketli bir sezon geçirmelerini diledi.
10 gün daha falan, 15 gün daha bekler yani.
Öyle mi?
Evet. Ondan sonra Bu olgunlaşması gerekiyor.
Neyi bekleniyor?
Anız yangınlarının verdiği zarara da dikkat çeken Vali Coşkun, üreticileri çevresel zararların önlenmesi ve doğal dengenin sürdürülebilirliği amacıyla anız yakmayalım sözleriyle uyardı. Denizli İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar ise Merkezova'da hububat hasadının tamamlandığı bilgisini verdi. Verimli bir hasat için mesaiye devam eden İl Müdürlüğü teknik personeli saha denetimlerini sürdürüyor. Denizlili üreticiler geçen yıl 137 bin dekardan fazla bir alanda 334 bin 764 ton hububat üretimi gerçekleştirdi.